01.01.1981 Sivas doğumluyum. Evliyim. 3 tane çocuğum var. 2 oğlan bir kız. Sigortalık sektörüne 2006 yılında başladım. Normalde öğretmenlik mezunuyum. Fakat atamamız olmadığı için fiyat bayisinde sigorta bölümüne bakarak başladım sektöre. Yaklaşık 15 yıldan beri sektördeyim. Daha sonra Sivas'ın ünlü iş adamlarından Şefik Sümbüloğlu, rahmetli anıyorum onu da. Bize bu işi öğreterek kendi mega sigortayı bana devretti. Ve o gündür bugündür mesleğimi severek, iyi ki de öğretmen olmamışım. Mesleğimi severek yapıyorum. Müşteriyle konuşmayı, yeni insanlara tanışmayı, hasar anında onlara yardımcı olarak mutlu olmalarını seviyorum. Ben daha önce fiyat servisinde stajyer olarak da staj yaptım orada. Fakat üniversite olunca üniversiteye gidip kazandım. 4 yıl öğretmenlik okudum. Geldim iş imkan olmayınca Şefik amcanın yanına, daha doğrusu oğlunun yanına, Onur Sümbüloğlu'nun. Ben okulu bitirdim geldim. Atamam yok ve işsizim dedim. Onlar da dediler gel, bizim bir sigorta bölümü var. Burada bir başla, bir deneyelim dediler seni. Orada başladım. Sektörü sigortacılık alanından bir şey bilmiyordum. Sağ olsunlar bana bir meslek sahibi ettiler. Onur Bey'in işi gücü rast gelsin. Şefik amcayı Allah rahmet eylesin. Tekrardan rahmetle anıyorum. Ve o sektöre Şefik amcanın gerçekten Sivas anlamında ciddi yatırımları vardır, ciddi uğraşları vardır. Polis okulu olsun, üniversite hastanesi olsun. Birçok alanda kendisinin yardımlarını gördüm. Bilakis şahit oldum dilekçeleriyle, yazışmalarıyla beraber. Yani buradan başladık yani. Mega Sigorta 1995 yılında kurulmuştur. Ta ki 2013'e kadar, 2013 yılında Şefik Sümbüloğlu bana devretti. Burada hem elementer hem hayat hem sağlık branşında birçok ürünle 10 şirketimize hizmet vermekteyiz. 5 tane personelim var çalışan. Bunlarla alakalı biri hasara bakar, kaza anında müşterimiz yanında. Diğeri yenilemelerimize bakar. Diğeri yeni müşterimize bakar. Ben hem yenileme hem kaza üzerlerinde kontrol mekanizmasını sağlamış profesyonel bir elemanla profesyonel bir iş yapmaya çalışıyoruz. Sivas'ta sigortacı olmak Bir nevi çok güzel. Çok dostane ilişkilerimiz oluyor. Sivas küçük memleket olduğu için yani birbirimize dostane ilişkiler kuruyoruz. Cenazesinde, düğününde, mutlu anında, acı anında hep müşterimize bir aradayız. Bu büyük şehirde mümkünatı yok. Böyle bir dostane, bir şeye başın sıkışsa her an, her cadde, her sokakta bir müşterinle, bir şeyine karşılaşabiliyorsun yani. Bunlar bizim için avantaj ama dezavantaj daha tam Sivas'ta sigorta kültürü ve sigorta bilinci tam oturmadığı için sadece bazı branşlarda iş yapabiliyoruz. Yani bu elementer branşında trafik ağırlıklı, kasko ağırlıklı, konut. Diğer sağlık branşında yeni yeni bilinçlenme başladı. Ama diğer ürünü bir sigorta sektörü biliyorsunuz birçok alanda hizmet veriyor. Ürün yelpazesi bayağı geniş. Fakat biz bunlardan sadece Sivas'ta birkaçından yani bir 10 tane sayabilirim. Diğerlerinde hizmet veremiyoruz maalesef. Quick'le bizim burada bölge bir toplantımız vardır. Levent Bey, Ahmet Yaşar Bey, İsmail Bey. Yakın bir otelde, bizim iş yerimize yakın bir otelde sabah kahvaltıya çağırmıştı sağ olsunlar. Orada gittik, beraber kahvaltı yaptık. Orada bir hoş sohbetimiz oldu. Daha sonra bana acente numaramı sordular. Dedim ki ben acenteniz değilim. Ha, nasıl olmaz dedi Ahmet Bey. Dedim ki vallahi değilim ben. Duydum ben böyle toplantıyı şeyi sizin de sektörde yeni olduğunuzu duydum ve sizin proje ve lerinizi görmek için geldim dedim. Hemen orada Ahmet Bey telefona sarıldı. Acenteler Grup Müdürünü arayarak orada bana bir acente numarası verdi. Dedi ki bu acente numara bundan sonra böyledi. Öyle de bir tanışmamız oldu. Gayet iyi ki gitmişim, iyi ki tanışmışım. <laughs> Quick'in sloganına yakışır bir acentelik aldık. Pandemi sürecinin ilk başında bayağı bir bocaladık. Yani Sivas ağzıyla konuşuyorum. Sivas'ta hizmet veriyoruz bu arada Mega Sigorta olarak. İlk ne yapacağımızı bir kararsız bir kaldık. Bunlar tamamen müşterimiz de böyle. Çünkü sokağa çıkma yasaklarında araça binmediler. Ben sokağa çıkmıyorum zaten, kaskoya ne gerek var, sigortaya ne gerek var bir anlayışı oldu. Fakat daha sonralarda servisle araçları toplu taşımadan ziyade bireysel araca dönünce burada bize bir iş imkanı çıktı. Birçoğu müşterimiz bireysel araç aldı. Kasko, sigorta derken daha sonra toparladık. Sağ olsun sigorta şirketlerimizin birçoğu da bize bu konuda yardımcı oldular. Sosyal medyada olsun. Bizim şöyle bir artımız vardı diğer esnaflara göre. Uzaktan kart numarasıyla veya WhatsApp üzerinden poliçelerini yapıp gönderdik. Hatta birçoğunun evlerine poliçeleri götürüp bıraktığımız oldu. Yani sektörü ilk başlarda bizi zorladı ama pandemide daha sonradan işlerimizi gayet toparladık. Güzel de bir iş, pandemimize iyi fırsatlar sağladı yani. Hayatta sevdiğim bir şeylerden biri de güvercin beslemek. Annem her zaman kızar fakat bir o kadar da tekrar sever benim bir güvercinim kaybolsa 40 kere sorar güvercinim geldi mi diye. Sabah 5'lerde erkenden kalkıp abimle beraber iki kümesimiz var. Onunki ayrı, benimki ayrı. Bir saat ben uçururum, indiririm kuşlarımı. Daha sonra o uçurur. Daha sonra bizim akraba çevremizde de birçok vardır. Her hafta sonu bir yerde birinin bahçesinde toplanır.
Güvercinlerimiz seninki güzel, benimki güzel, seninki de. O sohbeti inşallah biz her zaman devam ettiririz. Aşırı mutlu oluyorum, aşırı mutlu, huzur buluyorum yani orada ben. Benim güvercin merakım bizim köyden geldiğimiz için bizim evimizde hiçbir zaman güvercin eksik olmadı. Amcalarım da babam da olsun. Fakat bir dönem bahçeli evimiz vardı. Orası yıkılınca orada bir 5-10 sene güvercinsiz kaldık. Daha sonra tabii kendime has bir bahçe alıp da yapınca, yerimiz de müsait olunca yaklaşık 40 tane güvercinim var. 40'ın da ismi vardır. 40'ın da ayrı ayrı severim. Özellikle onların bakımından şeyine ayrı beni hoş eder. Beni çok severim yani güvercine bakmayı. Uçururum. Dönekli kuşlarım benim. Dönekli dediğimiz taklacı kuşlar. Bunları çok seviyorum. Yengeyle tanışmam şöyle. Yenge benim zaten amcamın kızı. Çocukluğumuzdan beri tanışıyorduk. Yani ben üniversite zamanında daha sonra iş ciddiye binince talip olduk, konuştuk. Tabii ki ailelerle beraber onay alarak. Daha sonra da böyle bir, o beni tanıyordu, ben onu tanıyordum yani sonuçta. Çok bir zorluk çekmedik. Ailem, ben üniversitedeyken tabii üniversitede biz biraz daha aile kökenlerimiz bağlı. Annem kesinlikle getireceğim gelini kendisinin gibi olmasını isterdi. Onun için de ben bulacağım sana kesinlikle üniversiteden bir tane tutup elinden alıp gelmedi bana. Ben dedim tamam anne sen ne dersen, tabii o zaman sözünden çıkamıyoruz. Daha sonra böyle bir hanımın annesiyle beraber bir araya gelmişler. Demişler çocuklar yetişti, beraber bir görüşelim. Demiş olur, bir fikirlerini alalım deyip bana söyledi annem. O da hanıma söylemiş. Tabii biz onların etkisi oldu. Sadece konuşmamız etkisi oldu ama bir baskı veya bir şey olmadı tabii ki. Bizim zamanımızda tabii vardı dediğiniz. İlla bu kızı alacaksın, illa bu oğlana varacaksın derlerdi. Var akrabalarımda da var öyle benim birçok tanıdığım. Ama biz kesinlikle öyle olmadık. Ben öyle olmayacağını söyledim. Kesinlikle hanımımın bir şeyi yoksa Hatice'nin dedim, gönlü. Ben konuşmam lazım. Beraber konuştuk. Bazı noktalarımız vardı. Onları netleştirdik. Daha sonra olabileceğine karar verdik ve çok şükür güzel bir yuvamız var. 3 tane çocuğumuz var. Hanımımı 20 senede olsa, 30 senede olsa, 100 senede olsa ilk sevdiğim kadar her zaman seveceğim. Daha da sevgim katlanarak seviyorum. Allah onun eksikliğini bana hiçbir zaman göstermesin. Ömür boyu yüzü gülsün. Rabbim inşallah onun acısını bana göstermesin. Sevgili çocuklarım, Mehmet Emin Yiğit, Elif Naz Yiğit, Fatih Yiğit. Bu videoyu 20 yıl sonra izlediğiniz zaman inşallah güzel anılarımız olmuş olacak. Şöyle ki benim en büyük oğlum Mehmet Emin Yiğit, ben bu sektörün ilk zamanlarına girdiğim zaman daha 40 günlüktü. Ve bu babası büyüdüğü zaman hocası sormuştu ilkokul 1. sınıfta ne olacağım demişti. O ne olmayacağını söylemişti. Sigortacı olmayacağım demişti. Öğretmen de beni aradı. Dedi ki neden çocuğun sigortacı olmak istemiyor? Bilmiyorum, bir sorayım ben dedim. Oğlum öğretmenin sormuş neden sigortacı olmak istemiyorsun diye sordum.
Kendisi bana ya baba neden sabahın yok, gecen yok, bize zaman ayıramıyorsun, hep müşterilerin kaza yapıyor, müşterilerine daha çok zaman ayırıyorsun, bana zaman ayıramıyorsun dediği dakika benim jeton düşmüştü. Gerçekten biz bu sektöre öyle kaptırmışız kendimizi, ailemize, çocuğumuza zaman ayıramamıştık. Ve şu anda yaz tatillerinde çocuğum yanıma geliyor ve sektörü, sigortacılığı anlıyor, müşteriyle olan ilişkilerimizi anlıyor, değer verilecek bir sektörde çalıştım diyor. İnşallah okuyacak, okuduğu zaman da gelip sigortacılığa devam edeceğine inanıyorum. Hepsini. Fatih'i seviyorum. <laughs> Ama Elif'i daha fazla. Hepsinin yeri ayrı ya. Hepsinin. En küçük olan. Şimdi şöyle, hani diyor ya hepsini seviyorum. Küçük olanı daha çok seviyorum. Hasta olanı hastayı daha çok seviyorum. Kaza geçireni daha çok seviyorum. İşi olmayanı daha çok seviyorum diyor anne. Kimi çok seviyorsun diyor. Ya normal hepsi eşitse küçüğü seviyorum diyor. Daha sonra diyor ki daha normalde kimse hastaysa kimse onu çok seviyorum. Daha sonra evlenmişse işi gücü yoksa onu daha çok seviyorum diyor. Yani üzerine kimse düşmüşse yani hastaysa veya daha şeyse onu çok seviyoruz.
Quick ekonomik pratik anında sigorta. Quick.